Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Uzman, Shiba Inu'nun 5. Elliott dalgasını 0,000019 dolara yükselmesini bekliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Elliott Wave teorisine olan yakınlığıyla bilinen bir kripto piyasası analisti olan Michael, Shiba Inu'nun SHIB 5. dalgasının tamamlanmasının ortasında sonunda 0,0001 dolar fiyat seviyesini talep ettiğini düşünüyor. Shiba Inu, 26 Şubat'taki 0,50967 dolardan %372 artışla 5 Mart'taki yıllık zirve olan 0,404567 dolara ulaştığında, yükseliş yatırımcıların iyimserliğini yeniden alevlendirdi. Sonuç olarak, piyasa katılımcıları yakalanması zor 0,0001 dolar hedefi etrafındaki tartışmaları yeniden canlandırdı. Örneğin, içerik uzmanı Lucien'in geçmiş verilerinin sunumu, SHIB'in haftada 0,4012 dolara yükselme potansiyeline sahip olduğunu öne sürdü. Bu arada baş geliştirici Shytoshi Kusama bu öngörüyü eksik bir tahmin olarak nitelendirdi. Ayrıca kripto fenomeni Oscar Ramos, SHIB'in 0,0001 dolara çıkmasının %100 mümkün olduğuna olan güvenini dile getirdi. Shiba Inu, son fiyat çalışması sırasında bu fiyat seviyesine doğru ilerliyordu ve 5 Mart'taki 0,404567 dolarlık zirveden 0,0001 dolara ulaşmak için yalnızca %118 gerekliydi. Ancak ardından gelen düzeltme, SHIB'in bu zirveden vazgeçerek büyük destek seviyelerinin altına düştüğünü gördü. Shiba Inu 5. Elliott dalgasında 0,000019 dolara ulaşabilir. Topluluk, iyileşme beklentisi nedeniyle bu çağrıların azaldığına tanık olurken, analist Michael yakın zamanda Shiba Inu'nun 0,0001 dolara ulaşma potansiyeline olan güvenini teknik bir bakış açısıyla dile getirdi. Yakın zamanda yapılan bir analizde Michael, Shiba Inu'nun Ekim 2023'te 0,506171 dolara düştüğünden bu yana 5 dalgalı bir yapı izlediğini ortaya çıkarmak için 3 günlük bir grafikten yararlandı. Varlık, Aralık 2023'te 0,40195 dolara yükselerek ilk dalgayı tamamladı ve rekor seviyeye ulaştı. İkinci dalga için Ocak 2024'te 0,50879 dolara gerileme. Grafikteki veriler, 3. Elliott dalgasının Shiba Inu'yu bu ayın başlarında 0,404567 dolarlık zirveye ittiğini ortaya koyuyor.
Bununla birlikte dördüncü dalga, Michael'ın yakında sona ermesi gerektiğine inandığı devam eden düzeltmeyi başlattı. Dördüncü dalganın tamamlanması, SHIB'in beşinci dalga başladığında toparlanmaya hazır olmasıyla birlikte bu geri çekilmenin sonunu işaret edecek. Kripto analisti, Shiba Inu'nun 5. dalgayı tamamladıktan sonra 0,000 10.191 dolar gibi yüksek bir seviyeye ulaşmasını bekliyor. Özellikle bu seviyeye ulaşmak için Shiba Inu'nun mevcut fiyatından %231 oranında artması gerekiyor. Token, devam eden piyasa canlanmasından yararlandığı için bugün %7,14 artışla halihazırda bir toparlanma hamlesine tanık oluyor. SHIB şimdi 0,403 doları geri aldı ve yazının yazıldığı an itibariyle 0,403077 dolardan el değiştirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.